Merhabalar Ekin Bey. Bizi stüdyonuza davet ettiğiniz için ve burada ağırladığınız için size çok teşekkür ediyoruz. Ben ilk sorumuza başlamak istiyorum. Öncelikle bu işe başlamaya nasıl karar verdiniz ve de magazine olan ilginiz nereden geliyor? Yani bu ilginin kaynağı nedir?
<laughs> Ben yaklaşık, yani hemen hemen tüm röportajlarda aynı soru geliyor. O yüzden biraz böyle değiştirerek anlatmaya da çalışayım ama yani magazine ilgim çocukluğumdan başladı. Daha sonra ortaokul yıllarında sinema okumaya karar verdim. 2014 yılında sinema televizyon bölümünden mezun oldum. O sırada belgeseller çekmeye karar vermiştim. Sonra tesadüfler sonucu bir YouTube kanalları zincirinde, NetD'de onların YouTube kanalları için kurgu yapmaya başladım. O süreçte de işte YouTube'da her tip içerik üretilebileceğini, bunun yanı sıra işte popüler kültürle alakalı da içerik üretilebileceğini keşfettim ve yurt dışında da örnekleri vardı. Ama Türkiye'de henüz yapan kimse yoktu. Ben de neden kendi tutkumla halihazırda yaptığım işi birleştirip bir denemiyorum diye düşündüm. O şekilde başladı.
Çok doğru <laughs> düşünmüşsünüz. İkinci sorumuza devam ediyorum. Bu işi yaptığınız süreçte videolarınızdan dolayı ünlülerden olumsuz tepkiler aldığınız olmuştur. Videolarınızın kaldırılmaması için karşı tarafla kurduğunuz iletişim dili ve tavrınız zaman içinde değişti mi? Ve değiştiyse nasıl gelişti?
Şu andaki hiç videoların kaldırılmaması üzerine bir pazarlıkta bulunmadım hiçbir ünlüyle. Daha önce bahsetmiştim, işte çeşitli ünlülerden tehdit aldığım ya da rica biçimiyle kaldırmamı talep edenler de olmuştu. Ama bu taleplerden sadece Petek Dinçöz'ün videosunu kaldırmıştım. O da kendisinin Mor Çatı'ya bir bağış yapması sonucunda videoyu kaldırabileceğimi söylemiştim. Onlar da bağış yaptılar ve öylelikle o videoyu kaldırdım. Onun dışında telif ihlalinden ötürü kaldırılan Nes serisi vardı. O süreçlerde işte tehdit eden ya da videoları kaldırmamı talep eden kişilerle genellikle muhatap olmuyorum.
Anlaşma sonucu kaldırıyorsunuz.
Aslında herhangi bir anlaşmaya da varmıyoruz. Yani eğer YouTube kaldırmamı talep ediyorsa o noktada kaldırıyorum. Ama onun dışında gelen taleplere olumlu ya da olumsuz geri dönüş yapmıyorum.
Çok izlenen popüler videolarınızın başında Gülben Ergen ve Seren Serengil kavgası geliyor. Peki sizin tüm içerikleriniz arasında anlatmaktan en zevk aldığınız magazin konusu nedir?
Gülben Seren videosu benim için çok özel çünkü ilk yaptığım video serisiydi. 3 bölümdü. Ardından ilk defa kanaldan kaldırılan videolarım da onlar olmuştu. Uçan Kuş TV'nin telif ihlali talebi sebebiyle. Daha sonra içinden Uçan Kuş'un telif ihlali olduğunu söyleyebileceği tüm görüntüleri Temizleyip yeniden onları yüklemiştim. 3 partı bir araya getirdiğim bir haliyle. Videoda 1 milyon izlenmeyi geçti ve kanalın 1 milyona yakın izlenen başka videoları var ama geçen sanıyorum hala o sadece. Benim de ilk videolarım olduğu için benim için çok özel. Konuyu anlatmak da yine aynı biçimde biraz kişisel bir noktaya da dayanıyordu. Çünkü benim yıllarca takip ettiğim bir feud'tu diyeyim. Bir kan davasıydı. Ve de işte Seren Serengil'in hapse girdiği dönemlerde benim böyle bir kanal açmayı planladığımı da bilen işte eşim dostumun da baskısıyla biraz o durumun absürtlüğüyle aslında hadi ben artık bu işi yapmaya başlamalıyım diyerek girdim. O nedenle benim için de en özel video o diyebilirim ama onun ardından ürettiğimiz işte Yıldız Sezen serisi olsun, Nes serisi olsun, bu Ebru Gündeş'in ilk yıllarını mercek altına aldığımız Fantezi Müziğin Genç Prensesi serisi olsun. Hepsi benim için ayrı ayrı çok özel seriler.
Dördüncü sorumuza devam ediyorum. Nükhet Duru ile gerçekleştirdiğiniz çok güzel bir röportaj var. Kanalınızda bu konsept çatısı altında ağırlamak istediğiniz bir diğer diva kim?
<laughs> Nükhet Duru çok iyi bir hikaye anlatıcısı. Ben ve o dönem ekip arkadaşım olan Larissa bir gece birlikte Nükhet Duru'nun sahne performansını izleyip o sırada şarkı aralarında anlattığı hikayelerde o hikayeyi anlatma kabiliyetinden çok etkilenmiş, büyülenmiştik. O video o şekilde oluştu. Onun kadar iyi hikaye anlatıcısı ünlüler arasında var mı? Elbette var ama bunlar o diva kategorisine sokabileceğimiz şarkıcılar mı? Ondan pek emin değilim. Ama elbette bir Nilüfer'in, Seyyal Taner'in, Sezen Aksu'nun, Ajda Pekkan'ın hepsinin inanılmaz kariyerleri var ve kendi seslerinden, onlardan bu hikayeleri dinlemek eminim çok da zevkli olacaktır. Fakat işte her ünlü Nükhet Duru olmadığı için herkes onun kadar tatlı ve açık gönüllü ve bu zamana da kendini adapte edip uyarlayabilen starlar olmadıkları için ve ben de açıkçası ben ve ekibim olarak bugüne kadar yaptığımız işlerde ünlülerle araya koyduğumuz mesafeden son derece memnun olduğum için çok teklif gelmesine rağmen o röportaj videolarının devamını henüz getirmedim.
Günümüzdeki isimlerden gelecekte kesinlikle efsaneleşeceğini düşündüğünüz kişiler var mı? Yoksa o devir yeni medya ile kapandı mı?
Yeni medya ile birlikte ünlülüğün tarifi de yaşanma biçimi de çok değişti elbette. O yüzden tabii ki sosyal medya öncesi ya da internet öncesi gibi bir ünlülük tipinden söz edemeyiz. Ancak tabii ki şu anda aktif olarak sanat yaşamlarını yürüten ve daha yolun bizim işlediğimiz konulardaki karakterlere göre çok daha başında olan çok yetenekli isimler var. Örneğin Mabel Matiz var, Aleyna Tilki var, Daha düşünsek başka örnekler de elbette sıralayabilirim ama bu isimlerin de ileride legacy'si söz edilecek, onların da kültürel mirasımıza katkıları tartışmasız.
Son sorumuzu sormak istiyorum. İnsanlar gizem duygusunu sevdikleri için maskeli bir anlatıcının derlenmiş bilgilerini dinlemekten zevk aldılar. Sonrasında siz maskenizi çıkarınca ve kimliğinizi açıklayınca bu şeffaflık seyirci kitlenizle aranızdaki bağda değişikliklere neden oldu mu?
Tabii elbette değişikliklere sebep olmuştur. Ama olumsuzdan çok olumlu olarak etkileri oldu. Hem işe hem de benim hayatıma diyebilirim. Ben 2 sene boyunca tamamen anonim olarak hayatımı sürdürdüm. İşte ekip arkadaşlarımdan sivil hayattaki arkadaşlarıma kadar kimsenin fotoğraflarına girmemeye çalışarak kendi sosyal medya hesaplarımı kapatmış ve silmiştim o dönemde yine. Ve tabii bir yandan da benim yaptığım işe sahip çıkmaya çalışan abuk subuk insanlar da çıkıyorlardı devamlı bir şekilde ortaya. O dönemlerde işte TEDx'te konuşma yapmak için teklif aldım. Bir TED konuşması yapmak da çok da geri çevrilecek bir teklif değil ki, ona rağmen bir defa geri çevirip ardından teklifin geri dönmesiyle ya ben bunu yapayım demeye başlamıştım. O konuşmayı da aslında maskeyle ve sesimi değiştirerek yapacaktım. Fakat ses provalarını da almamıza rağmen etkinliğin olacağı gün o ışıkların altında o sahnede hem işte kendi ağzımdan çıkan sesi kulağım duyuyor ama bir yandan işte hoparlörden de değiştirilmiş sesi duyuyorum. Işıkların altındayım. Çok kalın mukavvadan yapılmış bir karton maske o ve suratımı terletiyor. Tabii bir de konuşmada aynı gün, yani o kürasyonun içerisinde şey de vardı, Gülben Ergen de vardı. Ben de açıkçası bu artık böyle bir döngü oldu. Hani ben onunla başlamıştım videoları yapmaya. Şu an bugün burada ben de bir konuşma yapmak üzere davet edildim. Demek ki bugün maskeyi çıkarmam için doğru gün olabilir diye düşünerek böyle bir karar verdim. İyi ki de vermişim. Ardından da videolarda yüzümü göstermemeye devam ettim. Çünkü Şokopop kanalı ve ortada oluşan o kimlik belli. Onu değiştirmek istemedim. O yüzden anonimliğimden vazgeçmiş olmama rağmen 2020 yılında hala bugüne dek videoları maskeli sürdürdüm.
Çok teşekkür ediyoruz cevaplarınız ve röportajımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.